Evet, yine tilkimizle beraberiz.
Osmaniye'nin Sumbas ilçesine bağlı Gafarlı köyünde keçi otlatmaya giderken karşılaştığı tilki ile arkadaşlık kuran çoban ile tilkinin dostluğu görenleri şaşırtıyor.
Burada her gün görmekten buna da mutluluk veriyor. Ne yapıyorsun sen? He? Güzelce hemen şurada doğayı daha güzel alalım. Değil mi tilki mi? Ne yapıyorsun sen? Abin alıştın mı sen? Bebiş bu.
Sumbas ilçesine bağlı Gafarlı köyünde yaşayan ve geçimini hayvancılık yaparak sağlayan Soner Bozdoğan, 2 ay önce dağda keçi otlatırken bir tilki ile karşılaştı. Ürkek ve çekingen halleriyle tanınan ve insanlardan kaçan tilki, aradan geçen süre zarfında Soner Bozdoğan'a alıştı.
Aç kaldım abi diyor. Aslında bunu burada her gün böyle göreceğimi bilsem buna bir tavuk getirdim ve çocuk yerdi ve bana daha da alışırdı. Bu hayvanın zarar verecek neyi var? Yani şu yatışı beni mutlu ediyor şu şekil.
Hemen hemen her gün aynı yerde tilki ile karşılaşan Soner Bozdoğan ile tilki arasında ilginç bir dostluk gelişti.
Ben doğa hayvanları seviyorum. Onlar da zaten beni seviyor. Sevdiğini gösteriyor. Sevmese zaten burada bu kadar yakın çekim yapmam olanaksız. Herkes bunları nasıl vururuk diyen peşine düşüyor. Ve benim kadar zaten yaklaşsa bunlara zaten yaşamasa zaten izin vermezler benim gibi. Doğa hayvanını seven yok. Sevmesin de aslında insanlar.
Tilki ile arasında oluşan bu dostluğu cep telefonu kamerasıyla görüntüleyen çoban bu görüntüleri sosyal medya hesabına yükledi. Soner Bozdoğan'ın sosyal medya hesabındaki görüntüleri ise büyük ilgi çekti. Videolarında tilkiden kardeşim diye bahseden ve kendisinden de tilkinin abisi olduğunu belirten Soner Bozdoğan bu dostluğun temelinde sevgi olduğunu belirtiyor.
Ben her gün keçilere gidiyorum ve her gün gittiğimde tilkiyle görüşüyorum. Arkadaş oldum. Onunla doğada baş başa her gün görüşüyoruz, mutlu oluyoruz. Birbirimizi gördüğümüz için kendi de mutlu, ben de mutlu. Doğa canlısıyla, ağacıyla her şeyinin güzel.
Peki tilki normalde kaçar insanlardan. Sizden niye kaçmıyor?
<laughs> Her şeyin başı sevgidir.
Evet.
Seversen tilki de kaçmaz, insan da kaçmaz, her canlı kaçmaz. Her şeyin başı sevgidir.
Ne zamandır sürüyor bu arkadaşlık?
Yaklaşık 2-3 ay oldu.
2-3 ay oldu. Her gün geliyor musun yanınıza?
Her gün, yaklaşık her gün geliyor.
Peki yem falan götürüyor musunuz ona, böyle yiyecek falan bir şey?
O gün onu da götürsem zaten bana tutulur.
Evet.
Yani onu da götürmeye düşünüyorum aslında da. Yani her gün göreceğim bilsem tavuk da götürürüm yani. O kadar seviyorum yani. Tavuğu Bazen çalıyor diyen kimse üzülmesin. Bir tavuktan bir şey olmaz yani.
Çektiğiniz videolarda konuşuyorsunuz onunla. Abin abin, abi diye kendinizden mi bahsediyorsunuz ona?
Ben kendimden, evet. Ben kendim yani onu sevgi yani bağımda hitap ediyorum yani.
Anladım. Yani sevgi.
Sevgi şey görsem bağımda ona hitap ediyorum. Ve kimse tilkiye, doğa hayvanına zarar vermesin. Bunu özellikle şey diyorum. Bir tane doğa hayvanını kurtarabilirsem bu şeyimle ben çok mutlu olurum. Doğayı sevelim, doğa hayvanlarını sevelim.